Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Haziran ayı tarot yorumunuzu yapıyorum Oğlak Burcu. Evet, Oğlak Burcu, Ocak ayı Oğlak Burcu'nun ayı, gezegeni Satürn'dür. Uğurlu günü cumartesi, uğurlu sayısı sekizdir ve bize gezegeniyle ilgili disiplin, engeller, zorlayıcı olaylar, sert ve uzun işler, sorumluluk almak, kısıtlanmış hissetmek, ayrıyeten burada kısıtlanmalar, kariyer, hırs, sınavları da anlatır genellikle. Bir bakalım. Ee, burada Oğlak Burcu gezegenini, gezegenini ne kadar e, yaşıyor ve e, özellikle gösteriyormuş. Bakalım bu gezegenler tabii ki Oğlak Burcu'nun. Şimdi ben size on iki ev açılımı yapıyorum. Horoskop açılımı yapıyorum. on iki tane sorular soracağım. Haziran ayında bakalım sizleri neler, bu üç desteden birer tane kart alacağım. Ve arkadaşlar anlatmaya çalışacağım. Bakalım kartlar sizin için neler söyleyecek. iki, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım. Bir daha gönül dostum demiş ki abla ne kart sardın. Bekle bekle. Ey güzel dostum. E, <laughs> telefonunu biraz ileriye sardırsan ya. Niye bekliyorsun o zaman?
Evet. Bakalım Oğlak Burcu kimlik, ifade, dış görünüşle ilgili neler söyleyeceksin? Bak, kendini çok yorgun hissediyorsun. Yaşadıklarından dolayı ya bir sağlık sorunun olabilir, ne bileyim çok böyle bedeninde bir kırgınlık hissedebilirsin. Halin olmayabilir, kendi sağlık sorunun da olabilir. Kendini böyle rahatsız hissedip ayakta çeker gibi, hiç halim yok gibi. Ondan sonra böyle biraz vücut kırgınlığı yaşayabilirsin. Çok yorgun kendini hissedebilirsin dedi. Ee, burada biraz da burada gördüğüm kadarıyla yani zekice bu durumları çözmeye çalışıyorsun ama anladığım kadarıyla aniden yaşanacak ani değişiklikler, ani e, yıkımlar, e, bu durum belki de bedenen çok yorgun hissedeceksin gibi gözüküyor. Ya da burada arkadan oynanan oyunlar senin için aniden gelişen olayları gösterecek ve bu olaylar karşısında fazlasıyla zor durumda kalabilir. E, bu, zor, bu durumdan çıkmaya çalışabilirsin ve bu durum seni çok yorabilir. Yani, yani kendime e, gösterecek veya kendimi burada ayağa kalkacak halim yok diyebilirsin gibi bir durumlar yaşayabilirsin. Veya dışarıdan da hani böyle gözüküyor olabilirsin. Yorgun, bitkin gibi. Evet, düzen değişikliği belki de seni çok yormuş olabilir. Bakalım burada mülkiyet, parayla ilgili, parasal konuların, para kaynaklarınla ilgili aslında çok beceriklisin ve elinden yaptığın işler olabilir. Ya da e, burada bir konuda çok bir şekilde para konusunda halledebileceksin diyor. Ama burada biraz dolamaçlı yoldan olabilir veya burada e, iyi düşünerek de olabilir ama e, çünkü burada yılanın biraz zehiri de hani şifadır ya, belki de iyi şekilde bu durumu halledebileceksin ama bir taraftan da biraz da e, <laughs> farklı bir şekilde de olabilir. Yılan bir yandan da düşmandır biliyorsunuz. Sinsi bir tarafı vardır ama her konuda ne olursa olsun siz ama iyi düşünerek, ama kötü düşünerek, ama yaparım diyerek, ama bir tarafınız yapmıyorum diyerek, ama olur diyerek, ama olmayarak sonuçta burada e, kupalarınızı dolduruyorsunuz ve para konusunda rahatlayacaksınız gibi gözüküyor. Ama öyle ama böyle sonu rahatlayacaksınız. Peki bakalım ilişkiler, kardeşler ve yakın çevreyle ilgili.
Ee, burada evet, burada e, şunu söyleyebilirim. Uğraştığınız, çabaladığınız konu her neyse kendinizi yalnız hissedebilirsiniz, yalnız bırakılabilirsiniz ve burada destek görmüyor olabilirsiniz çevrenizle ilgili özellikle. Bu durum sizi biraz üzebilir. Ama bu durumu konuşarak, belki de bir araya gelerek veya yine e, bunları yaşadığınız halde güzel günlerinizde bir araya gelerek belki bu durumun üstesinden gelebileceğinizi gösteriyor. Tekrardan bir arada olup bir anlaşmaya giderek, bir grup çalışması yaparak anlaşmaya giderek özellikle hem sorunlarınızı çözme yoluna gideceksiniz ki burada güzel bir şekilde gözüktüğü için çözme yoluna gideceksiniz. Hem de hepiniz kendi çıkarlarınız için bir arada olmanın, birlikte hareket etmenin daha mantıklı olacağını, belki de hani herkesin çıkarları doğrultusunda daha mantıklı gelecek bu durum size. Böyle yapmak. Evet, bakalım arkadaşlar. Aile, kökler ve uyum eviniz. Burada baktığımda evet, özellikle emek veriyorsun ve gelecekle ilgili bir endişe, kaygın var. Bu konuda sabrediyorsun ama bu konuda da bir dolamaçlığın var. Ya sevdiğine doğru gide, gitmekte zorluk çekiyorsun ya yol bulmaya çalışıyorsun. Bu durum seni çok endişelendiriyor, kaygılandırıyor. Bu yolda doğru yolu bulamamak gibi, bu yolda bu yolu çok meşakkatli görebilirsin. Ama ne olursa olsun sabrın sonu sonunda selamete belki de seni çok bir şekilde çıkarabileceğini ve kendini gerçekten burada hem ispatlayabileceksin hem de e, karşındaki insana karşı güven verebileceksin. E, somut bir şekilde de e, elin elle ona sunabileceğin şeyler de olacak. Gönül almak gibi olabilir, istediklerini karşılamak gibi olabilir gözüküyor burada. Evet, ben bu konuyla ilgili gerçekten endişeliyim. Sabrediyorum, bu durumları nasıl yapabilirim ama yapabileceksin diyor. Bakın para kralı. O sende var diyor ve belki de eline geçecek paralarla o karşıdaki kişinin isteklerine karşılık verebileceksin. Tamam, bir bakalım arkadaşlar. Çocuk evinizle ilgili neler söyleyeceğim. Çocuklarınızla ilgili çok güzel bir dengeyi bulabildiğinizi, dengeli bir şekilde hareket ettiğinizi, özellikle bir kız çocuğunuz varsa, büyükse, e, sevdiği varsa o, o konuyla ilgili biraz daha e, gündeminiz olabilir. Ya da yine efendim veya çok güzel hayatında bir dengeyi bulmuştur, çok güzel hayatında bir şey gelişmiştir, belki bir sınava geçmiştir, güzel bir okul kazanmıştır. Onunla ilgili bir başarıyı çok mutlu olacağınız gözüküyor.
Ee, yine burada bir erkek çocuğunuz olsa yine bir e, yaptığı işte başarılı olabilir, bir konuma gelebilir. Yani çocuklarınızla ilgili gayet mutlu olacağınız, e, sizi sevindireceğini, sevindirecek durumların gelişeceğini gösterdi burada arkadaşlar. Günlük işler, sağlıkla ilgili konulara baktığımda sevdiğiniz bir insanın aslında duygularınız sevdiğiniz bir kişiyle ilgili ee, özellikle burada bir bulutlar, bir iyi olması, bir kötü olması, bir iyi gitmesi, bir kötü gitmesi sağlığıyla olabilir. Özellikle çok sevdiğiniz bir insan diyor bu. Kendiniz de olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ondan sonra biraz şimşekler çatıyor, bir iyi, bir açılıyor, güneş açıyor. Evet, biraz sağlığıyla ilgili bu ya siz mücadele edeceksiniz, bir sağlığınız var. Bir iyisiniz, bir kötüsünüz. E, bu konuda oturmayın ve harekete geçin. Mücadele etmek zorundasın diyor. Eğer mücadele edersen, e, yerinde oturmasan, evet bir sağlık sorunun var. Ha iyi oldu şunu kullan deme, git bu konuda uzmanına diyor. Mücadele edersen bu durumu atlatabileceksin diyor. İhmal etme, oturma. Evet, bakalım arkadaşlar. İlişkiler, ortaklık, evlilik, mahkeme gibi olaylarınızla ilgili ee, burada kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz bu yolda. Çıktığınız bu yolda ama kendinizi bir o kadar da bilgi bir insan hissediyorsunuz. İçinizde belki de e, aileden e, ya da bir ortaklık da bitebilir arkadaşlar. E, kendinizi artık bir e, burada bir mahkemeniz de olabilir, bitebilir diyor. Ama bu bitiş, bu yalnızlığınız bitebilir belki de. E, artık bu yalnızlığınız da bitebilir. Ölüm kartı burada iki tane, biri tabut, biri ölüm. Yani burada tamamıyla hayatınızda bir bitişin olacağını, bunun artık bitmesi gerekti, gerekeceğini, ya bir kimine göre bir yalnızlığı bitecek, evlenecek, kimine göre bir mahkemelik olayınız varsa bu bitecek arkadaşlar. Bir ortaklık işiniz varsa artık bu durum bitecek. Ya da bir ilişkiniz varsa sizi gerçekten soğuk hissettiriyorsa, mutlu hissetmiyorsa, yalnız hissediyorsanız bu durumun artık biteceğini, kesin biteceğini, ölüm kartı yeni bir e, ilişkiye doğru, yeni bir hayata doğru gideceğinizi gösterdi söyleyebilirim bu konuyla.
Evet. Ya da yalnızlığınız bitip hayatınıza bu bir insanın gireceğini de gösterir artık söyleyeyim diyeyim. Evet, bakalım arkadaşlar, burada dönüşüm, borç, kredi gibi, miras gibi bir yerden geleceğiniz var mı? Burada baktığımda evet bir bekliyorsunuz, yani bir bakarsınız bir miras kalabilir ama biraz sıkıntılı bir durumun olduğunu. Acaba bu olacak mı? Bana da kalacak mı? Belki de bir insan, hani aileden bir insandan kalan bir miras olabilir. Ee, burada mahkemelik bir durumunuz olabilir bu konuyla ilgili. E, ayrıyeten e, tabii burada e, ve bu konu sizi gerçekten kafanızı yorabilirsiniz. Ama sonu tatlıya bağlanacak diyor. Evet, biraz siz bu, bu konuda çok düşüneceksiniz. Kafanızı yoracaksınız ama sonunda bir ortak yol bulunacak bu konuyla ilgili dedi. Yani belki para çekeceksiniz, belki bir mirasınız var, belki bir borcunuz var. Evet, bu konu biraz sizi düşündürecek ama sonunda halledebileceksiniz dedi. Kariyer hayatınız, özellikle meslek eviniz, başarı, hedeflerinizle baktığımda evet, belki yeni bir işe başladınız, yeni bir başladınız, işte çok daha tutkulu bir şekilde işinizi severek yapıyorsunuz. Ee, burada hedefinize de odaklısınız ama gel gelelim e, siz bunu yapıyorsunuz ama burada e, çok maskeler var. Ya birileri size maske takıyor ya da siz bu dönemde çok her şey yolundaymış gibi bir maske takıyorsunuz ama bakın burada bir yaşanacak can sıkıcı bir durumun olduğu gözüküyor. Kariyer ve iş hayatınızda, hedeflerinizde istediğiniz hedefe belki de birileri maske takıyor, başarmanızı, o hedefinizde ilerlemenizi istemeyen birilerinin olması ve bu konuda sizin belki de fark edemeyeceksiniz ama canınız çok yanacak. Belki daha sonra anlayacaksınız gözüküyor. Evet, bir bakalım arkadaşlar ve sosyal çevre ile ilgili. Arkadaşlar yok, neredeydim? Birini mi atladım, bir bakayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki. Hangisini atladım acaba diye düşünüyorum. Evet. İlişki, kardeşler ve çevre mi atladım? Yok. Aile ve kökler. Yok. Bunu da atlamadım. Çocukları atlamadım. Sağlığı atlamadım. Evet. Ortaklığı atlamadım. Parayı atlamadım. Ha, eğitim ve şeyi atlamışım arkadaşlar. Evet. Kariyeri yaptık. Demek ki buymuş artık. Yapacak bir şey yok. Ona söylemem gerekiyormuş. Burada seyahat ve eğitim arkadaşlar. Yani yolculuklarla ilgili. E, yolculuklarla ilgili çok ikilemde kaldığınız, e, belki de bir iş için gitmek istiyorsunuz. Ama burada e, biraz hayal kırıklığına mı uğrayacaksınız? Yoksa e, bu yolculuktan e, vaz mı geçeceksiniz? Ama bu durumdan veya gittiniz de sonunda bir karar verdiniz. Evet, karar verdiğiniz karar aslında bakın çok hayırlı. Ama gel gelelim e, nedense sizi mutsuz eden bir durumun olduğu gözüküyor. Tam istediğiniz bir şeyi or çıktığınız belki o yolculukta veya çıkacağınız veya gitmek istediğiniz o yolculukta e, maalesef gidemediğiniz için, elinizdeki o fırsatı da kaçırdığınız için bir pişmanlık yaşayacaksınız. Keşke gitseydim diyeceksiniz gibi bir durum olacak bu konuyla ilgili. Peki gelelim arkadaşlar ve e, sosyal çevre ile ilgili. Arkadaşlarınızla ilgili bir güven sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Bulunduğunuz alanda kendinizi çok çaresiz hissediyorsunuz. Belki de e, kimseyi kırmak istemiyorsunuz ama burada bir şeyleri itiyorsunuz güçlü bir şekilde. Bir güven gelecek ve kendiniz bu durumdan çıkartıp e, hayatınızda bazı şeyleri iteceksiniz, olumsuzlukları iteceksiniz ve kendi yolunuzu e, seçeceksiniz gözüküyor. Yani burada arkadaşlarınızla yaşadığınız, e, çaresiz hissettiği, hissedilen, hissettiğiniz bir durumla ilgili cesaretinizi toplayacaksınız. Hayatı kendi e, kendinizi burada e, kesinlikle bir e, güç, ileriye doğru bir güç e, ve güçlü bir şekilde bazı şeyleri hayatınızdan, bu durumdan çıkacaksınız. Ama çıktığınız zaman da kendi yolunuzu çizeceksiniz gözüküyor. Yani yaşadığınız veya size yaşattıkları bir bu çaresiz hissettiğiniz bir durumla ilgili artık bu durumdan çıkacaksınız. Ama çıktığınız zaman da kendi yolunuzu çizeceksiniz gözüküyor. Yani burada kartlar farklı şekilde değiştiği için mecbur kaldım. Evet, son kartınız sırlar tabii ki, endişe.
Sıkıntılar, hapishane, bilinçaltı yalnızlık, karma, gizli olaylar ve tehlikeli evimiz aslında burada. Adalet çıktı. Bugünlerde adaletle çok işinizin olacağı gözüküyor arkadaşlar. Belki de bir hapishanede yaşayan kalan insanlar olabilir ya da adaletle bu günlerde çok işinizin olacağı gözüküyor. Yani o adalete e, terazinin dürüstlük, yani burada bir şekilde sınanacağınız gözüküyor. Ee, belki ilahi adalet şu anda hayatınıza tecelli edecek. Bu sınavı nasıl vereceksiniz? Artık e, ektiklerinizi biçmek gibi, kendinize istemedi, yapılmasını istemediğinizi başkasına yapmamak gibi. Burada ne yaptıysanız bununla bir karşılaşma yaşayacaksınız. Burada sıkıntılı ev olduğu için. Bunlarla bir karşılaşma yaşayacaksınız arkadaşlar. Burada belki de hakkınız yenildiyse e, bu dönemde bunun verdiğiniz mücadele olacak. Sizin siz hakkı, hak yediyseniz siz burada bir mücadele vereceksiniz gözüküyor. Bu konuyla ilgili belki de bir uzaklaşma, bir yere gitme, bu durumdan belki de sonunda uzaklaşıp bitireceksiniz. Bir yere gidebilirsiniz ama yine burada baktığımda özellikle ne olursa olsun belki düşündüğünüzde kendinizi ne kadar çaresiz hissettiğinizi e, ve e, bu konuyla ilgili e, bazı şeylerin artık sizin için e, askıda kaldığını ve e, bir duraklama dönemi yaşadığı, yaşayacağınızı, bu durum size çok endişe ve sıkıntı duyuracağınızı, belki bir karma ödeyeceksiniz gözüküyor ya da yaptıklarınızla sınanacaksınız gibi bir duruma da durumla da karşılaşacaksınız. Evet, e, buradaki durum kendine yapılmasını istemediğin başkasına yapma dedirtecek bu durum. Ama bu durumdan e, biraz zor bir şekilde çıkabilirsiniz ama çıkacaksınız. Burada asılan adam bu duraklama dönemini alışkanlık haline getirme. Yeter ki bir bakış açısını değiştir. Buradan çıkma, çıkabileceğini gösterir. Bu sıkıntılı durumlardan çıkabileceğini zaten burada bir devletle, adalet, adaletle bir devletle işlerinizin çok yoğun olacağını ve belki de bu durumu bakın hızlı bir şekilde e, çıkabileceğini, kurtulabileceğini ama yine de çok fazlasıyla düşündükçe kendini burada e, nasıl söyleyeyim, düşünmeye belki de seni çok fazla götüreceğini, kanın biraz bacaklarından başına akmasının gerektiğini, artık bundan sonra hayatını bakış açını değiştirerek bu yolda ilerlemeni ve bazı şeyleri anlamana doğru götürecekmiş gibi geliyor arkadaşlar, söyleyebilirim.
Biraz dikkatli olman gerekebilir tehlikeli evin. Çok da burada hani can sıkıcı da değil ama çok da burada biraz uyarıcı da geldi. Özellikle dürüstlükten yana olursan e, ve adil olursan senin için sanırım bu sorunları yaşamak zorunda kalmayabilirsin. Evet, iş hayatında da zaten burada biraz kırgın, kalp kırıklığı falan vardı da. Bakın maskeler vardı. Dikkatli olman gerekiyor. Çok fazla e, düş arkandan işler çevrilebilir. Canın yanabilir. Özellikle dikkat et dedi. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Boşuna kartlar demek ki karışmamış, karışmadı yani. Demek ki bir şey var orada. O yüzden lütfen dikkat edin. Haziran ayının için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.